Oo aşkım.
Hı.
Tamam ya, yeter, ütülendiği kadar artık, ne yapalım? Ben böyle de giyerim bunu.
Aa, yok olmaz, hayatta giydirmem valla. Ben kocamı öyle işe gönderir miyim?
Zaten bir saattir bekliyorum ve anladığım kadarıyla bir şey de olacağı yok. Çok geç kaldım ya, toplantım var.
Hele toplantın varsa hayatta kırış kırış gidemezsin. Biraz sabret, şimdi biter.
Hı.
Günaydın.
Aa, günaydın kızım.
Ah, seni bana periler kraliçesi gönderdi. Çabuk babanı 2 dakika içeri çağır Toprak. Onu oyala biraz. O görmeden şu ütüyü sihirle bitirmem lazım. Hadi çabuk.
Baba, beni tuvalete götürür müsün?
Ne?
Çişim var, beni tuvalete götür.
Ama aşkım sen kocaman kız oldun. Hem hani sen bu işi tek başına yapmaya başlamıştın ha?
Baba geliyor musun, gelmiyor musun?
Kıyar mıyım ben sana? Geliyorum tabii. Ama içimden bir ses gel bakayım buraya. Bu işi senin tek başına yapacağını ve benim sadece dışarıda bekleyeceğimi söylüyor. Anlaştık mı?
Anlaştık.
Öpücük. Aferin sana. Hadi bakalım yürü.
Merhaba, ne haber Dudu?
Aa, saygısız seni. Bak gene habersiz patadana odama girdin.
İyi canım, affedersin. Ne yapayım, elim kolum olmadığı için kapıyı çalamıyorum.
Laf sokuşturmayı bırak da ne istiyorsun onu söyle.
Beni Eda'lara götürür müsün diye sormaya geldim.
Bu nereden çıktı şimdi?
Çile hediye almaya çıkacağız beraber.
<laughs> Sen ne hediye götürmek istediğini bana söyle, ben sana hemen sihirle yapıveririm.
Yok, teşekkür ederim. İnsan gibi araya araya bir şey almak istiyorum. Sağ olsun Eda, ben seni alışveriş merkezine götürürüm dedi.
İyi tamam, hadi in aşağı, ben gelirim birazdan. Geliyorum geliyorum, hadi in.
Tamam canım, tamam. İniyoruz işte. Aa.
Tarararam! İşte Toprak babasını utandırmadı ve kendi işini kendi gördü.
Ay Toprak'cığım çok teşekkür ederim.
<laughs> Niçin teşekkür ediyorsun aşkım, niçin? Burada söylemen gereken kelime aferin Toprakçım olacaktı. Niye teşekkür ediyorsun?
Teşekkür ediyorum çünkü Toprak bundan sonra tuvalete tek başına gidecek ve bize ihtiyacı olmayacak.
Hı.
Bir şey değil anne, ütüm bitti mi?
Bitti.
Aa.
Bakın enfes oldu.
Aşkım, gözlerime inanamıyorum. Bir saattir yapamadığın şeyi 2 dakikada yapmışsın.
Ya sen etraftayken ben kolay konsantre olamıyorum. Gidince hemen oluyor.
Evet ya. Sen hep bunu söylüyorsun zaten. Benim aklıma şöyle bir şey geliyor. Ben bu eve bir gizli kamera kurdursam ve ben yokken neden işleri bu kadar çabuk yaptığını öğrenmeye çalışsam.
Böyle bir şey yapmasan bu olsa olsa şaka olur yani. Aa.
Şaka da aşkım. Siz neden ikiniz bu kadar korktunuz?
Hiçbir şey yok.
Evet, hiçbir şey yok. Kız doğru söylüyor. Yürü Toprak.
Aa.
Oo.
Aa! Nereye bakıyorsun bakayım sen öyle?
Ah! Dudu, neden vuruyorsun kafama?
O kadına nasıl baktığını gördüm. Aç köpekler gibi.
Ne oluyor sana? Kıskançlık krizine mi girdin yine?
Önüne bak, önüne. Aa! Perihan bu. Ay 200 yıl önceki haline dönmüşsün.
Ay bunu duyduğuma çok sevindim.
Hayır, böyle bir değişikliğe neden gerek duydun?
Güzel görünüyor muyum? Siz onu söyleyin bakalım.
Bilmem ki, biraz abartılı olmuş bence. <laughs> Yani biraz böyle genç hippiler gibi falan. <laughs> Periler Heyeti Başkanı olmadan önceki haline benzemişsin açıkçası.
Böyle olmak istedim kendimi. Çok ama çok iyi hissediyorum. Korkma korkma. Gene eski halime döneceğim. Yani kimse senin arkandan baktığı gibi bakmayacak bana. Korkma.
Sebebini benimle paylaşmayacaksan ben seni yolundan alıkoymayayım.
Belki sonra ama şimdi değil. Kusura bakma.
Sihirli günler.
Bir dakika, nereye gidiyorsunuz böyle alelacele?
Yarın Çilek'in doğum günü ya, ona hediyesini alacağız Eda'yla. Dudu beni ona götürüyor.
Ay benden de çok selam söyleyin. Yarın orada görüşürüz. Sihirli günler.
Sahiden Perihan, Perihan olmadan önce böyle bir peri kızı mıydı?
Sen soru sormasan da önüne baksan.
Baktık, tamam.
Aha. Ay.
Anne ne yapıyorsun?
Akşam için yemek hazırlıyorum.
Sana bir şey sorabilir miyim?
Sor bebeğim.
Babam gerçekten bizim evimize gizli kamera koyar mı?
Ne bileyim, koymaz koymaz koyacağı tutar. Zaten son zamanlarda bizden şüpheleniyor galiba. Bence çok dikkatli olmalıyız Toprak. Bundan sonra ne yapacağız biliyor musun? Baban evdeyken hiçbir iş yapmayacağız. Her şeyi baban gittikten sonra halledeceğiz. Çamaşır, bulaşık, ütü, yemek. Bunların hiçbirini baban etraftayken yapmamamız ve çok dikkatli olmamız lazım. Yani çünkü ona da hak veriyorum. O etraftayken yaptığım şeylerin hiçbiri olmuyor. Adam gidiyor. Ben sihirle ne yapıyorsam mükemmel oluyor. E tabii onun da kafası karışıyor.
Kızlar, biz geldik. Ne yapıyorsunuz bakalım?
Aa, dedeciğim nasılsın?
İyiyim.
Anne hayret, babamı da getirmişsin.
Tutturdu Çile'ye dışarıdan bir hediye alacağım diye. Birlikte gidin bari hadi.
Sen gelmiyor musun?
Yo, ne gelip sizinle dolaşayım, benim hediyem hazır ayol. <laughs> Ben içine ne kadar ağırlık koyarsa koysun ona hiç ağır gelmeyecek, ağırlık yapmayacak, kendini kuş gibi hafif hissettirecek bir okul sırt çantası imal ettim. Sihirle.
Şatoya mı döneceksin anneanne? Ben de seninle geleyim. Beraber oyun oynarız.
Yok, benim uğrayacak bir yerim var. Peşime takılma benim.
Hı, nereye yine?
Yolda gelirken Perihan'ı gördü, kıskandı. Gidip onunki gibi bir stil yaptırmayacaksa ne olayım?
Evet ya baba, anlatsana Perihan teyze ne yapmış, çok merak ettim. Çünkü annem öyle kolay kolay her şeyi beğenmez.
Evet ya, anlatsana dede.
Pembe rüyalar, beyaz düşler gerçek artık bizim evde. Peri annem, babam ve bizlerle hayat renkli günler şeker.